Tamam, YouTuber'a çevir şu kamerayı. <laughs> Evet arkadaşım, hoş geldin videoma. Bugünkü konumuz panik atak. Vallahi öyle bir acı yaşıyorsun ki tam böyle panik atak senden gitsin istiyorsan. İnsan acıyla pişer mi? İnanın acıyla piştim ama akıllandım. İyi oldu. Acı bir yerde insanı çok güçlendiriyor. Ben mesela kırk üç yaşında öğrendim güçlü olmayı. O K B ve depresyon, panik atak. Ya aklına ne geliyorsa arkadaşım ya. Bugün mesela kızım panik atak yaşadı. İnan var ya artık şey böyle aldım dışarı çıkardım. Normalde mesela kızım üniversiteye gidecek diyerekten habire habire sanki kızım gittikten sonra temizliği yapamıyorum. Bir temizliğe takmışım kafayı. Aldım dışarıya çıktım. Normalde de kızımla dışarı çıkmam. Şu anda nasılsın Aleyna?
İyiyim.
He?
İyiyim. Hı hı.
Şükür elhamdülillah. Ve dedi yatacak yani yatağa girmek istiyor. Ha, uykunu almadın mı? Aldım anneciğim. Bir tane kurabiye yedi, onu da kustu panik ataktan. Yani neden? Küçücük yaşadığı bir stres onu eskiye döndürdü, tetikledi derken.
Aynen. Beyin zaten hani panik atak yaşadığın evrede bir korkuyor. Yani sürekli bir tetikte.
Hı hı.
Mesela yüksek bir ses bile onun strese girmesi ve hayatı çok kötüymüş gibi algılaması için yeterli. O esnada da o sesi duyduktan sonra sen diyorsun ya, hadi yaşamayacağım panik atak gelmeyecek, iyiyim, harikayım. Aa maşallah inşallah gelmiyor falan filan derken kendini çağırıyorsun aslında.
Aslında en büyük hata şu, benim de yaptığım hata. Mesela şu anda yapmıyorum. Sağ olsun bir takipçim beni böyle sirkti, öyle diyeyim. Hasan Kumru, Allah razı olsun ondan. Bugün cuma günüyle benden. <laughs> Yani gerçekten Allah razı olsun Hasan Bey'den. Umursamayacaksın diyor mesela. Onun şivesi daha farklı. Ee, arkadaşım umursamayacağız.
Hiçbir şeyi. Hani mesela şu an benim panik atağım geçti ya, ama mesela ister istemez içinde şöyle bir korku oluyor. Bir daha yaşar mıyım?
Nein. Yaşar mıyım? O
Dediğin an mıknatıs görevi görüyor aslında.
Heh. Ya yaşarsam yaşayayım.
Heh, onu yapacağım bundan sonra. Mesela şöyle mutluyken diyoruz ya, aa ne güzel maşallah iyiyim, bir daha yaşamam inşallah falan diyoruz ya. Panik atağı çeken durum bu aslında.
Cümleyi mi unuttum?
Yok.
Heh. Arkadaşım yaşadığımız sıkıntıyı abartıyoruz. Abarttığımız için en yüksek doza çıkıyor. Ben böyle kişi kişi konuşuyorum ya. İnanın panik atak zeminde olduğu için bak mesela iki gün moral ver.
Ama mesela ben yaşadığım kustuğum halde sana bir şey olmadı, etkilenmedim. Neden? Onun bir duygu olduğunu biliyorsun.
Artık şey ama e, arkadaşlar çok pişmeniz gerekiyor.
Maşallah.
<laughs> Çok pişmek gerekiyor. Çok acı çekmek gerekiyor.
Yani. Ya şöyle mesela ben şu an yaşadım ya panik atak. Şu an geziyorum ya. Bir daha yaşar mıyım? Ne olacak benim bu halim? Yine mi yaşayacağım? Bunlara gerek yok. Hayatta panik atak tabii ki düşünüyorum, geliyor.
Peki onları düşünüyor musun gezerken?
Şöyle düşünüyorum o gelince aklıma. Bu hayatta zaten panik atak değil. Yani ölüm bile gelebilecekken panik atak gelse ne olacak?
Tabii ki.
Yani bak biz orada biraz aptallık gibi bir şey oluyor. Hani panik atak yaşar mıyım? Yine gelir mi?
Hı hı.
Tamam da hani ölümün de gelecek değil mi? Ölümün de gelme olasılığı var.
Tabii. Eve gireceğimizin garantisi var mı?
Peki ölür müyüm diye kendimizi rahatsız hissediyor muyuz gezerken? Şu an öleceğim mi? Ölür müyüm? Hayır.
Asıl şeyi unutuyoruz bak. Hani ölüm bir anlıkken ölümü hiç aklımıza getirmiyoruz değil mi?
Panik atak yaşı. Yani panik atak yaşanabilir, kaza olabilir, bir sürü hayatta bir sürü başımıza şeyler gelebilir. Ama biz mesela sadece panik atak yaşadığımız için panik atak gelir mi? Gelirse gelsin. Yani hayatta her dert gelebilirken neden o dertler gelir mi? Ya da burada duruyoruz değil mi? Deprem olur mu? Bunun kaygısını yaşıyor muyuz? Hayır. Ama deprem de olabilir. Panik atak da aynı şekilde.
Her şey olabilir. Her şey olabilir.
Tamam, panik atak da geçirebilirsin. Deprem de hani olabilme olasılığı var. Bunu düşünüp de canımız sıkıp korkuyor muyuz? Hayır. Hayatta böyle her şey olur mu acaba, başıma gelir mi diye korkarak yaşarsak zaten hayatı kendimize zehir ederiz. Her şey gelebilir, her şey yaşanabilir. Buna panik atak da dahil. Ben şu an panik atak yaşadım bugün, geçti, şu an iyi hissediyorum. Ama gelse bile önemli değil. Hayatta her şey başımıza gelebilir. Ama önemli olan o esnada onun geçici olduğunu, senin de bir misafir gibi kalacağını, sonra gideceğini kendine hatırlatmak.
Hı hı.
Gidecek sonuçta. Yani bu da geçer yahu diyebilmek. Mutluluk anında da aynı şey. Hani çok mutluyuz, hayat çok güzelmiş gibi geldiğinde de onun da geçici olduğunu bilmeliyiz. Üzgün hissettiğimizde, depresyona girdiğimizde, yemek yiyemediğimizde ya da fiziksel bir hastalıktan dolayı hastanede olduğumuzda geçeceğini bilmeliyiz. Ya bence dünyada ölümün olması da çok rahatlatıcı. Yani bir noktada bitecek mi? O zaman ben panik atak yaşıyorsam bile evet yaşadım bitti. Birkaç saat öncesinde panik atak yaşıyordum. iki üç saat sürdü.
Eğer bir daha panik atak gelirsen e, Aleyna'cığım sana da gelsin bu videom.
Hı hı.
Bu videoyu aç izle, olur mu?
Aynen iki üç saat sürdü değil mi? Ve benim günümün iki üç saat orada gitti zaten. Ama ben şimdi bir hafta boyunca yaşar mıyım, yine yaşayacağım mı? Ya da bugünün kalan sürecinde yine mi yaşayacağım? Çok kötüydü. Allah'ım bir daha yaşamayayım, ne yapsam? İlacı, ilaç mı alsam, doktora mı gitsem? Desem iki üç saatlik şeyi ben yıllara çevirebilirim. Aylara çevirebilirim.
Öyle oluyor zaten.
Heh, yıllar boyu, aylar boyu acı çekebilirim. Ama ne gerek var?
Ben panik ataktan yıllarca yaşadım.
Yani bu panik atağı yaşayan arkadaşlarıma da bunu söylemek istiyorum. Panik atak özelinde değil, hayatta her şey başımıza gelebilir. Şimdi bunları düşünüp düşünüp gelecek mi, gelmesin, korkuyorum mu diyoruz. Hayır. Niye panik atakta bunu yapıyoruz?
Aynen.
Bu da herhangi bir durum.
Aynen.
Gelirse gelsin yani. Her şey başımıza gelebilir.
Evet.
Ee, arkadaşım çok başını ağrıtmayayım. Yani panik atağı, ya abartıyoruz, abartıyoruz.
Ve herkes yaşıyor ya.
Yani
Çoğunluk yaşıyor.
şu videoyu niye açıyorum biliyor musun? Biraz önce bu cami avlusuna girmeden önce kızımla konuştuk. Yani yılları giden arkadaşlar var. Hani depresyonda mesela ben depresyonu dört ay yaşadım.
Aha.
Hiç evlerden çıkamadım. yetmiş üç kilodan elli iki kiloya düştüm.
Ne oldu? Öldün mü? Hayır.
Diyor ölmedin.
E tamam.
Mesela ee, bunu ama ben mesela hani e, sirkildim biraz.
Daha güçlü devam ettin yoluna.
He, daha güçlü devam ettim. Mesela duygularımı önemsemiyorum ya Aleyna'cığım.
Evet.
Şu var, bazı arkadaşlarım, bir bayan mesela eşi için yazmıştı. Hani aylarca, yıllarca depresyon yaşayıp majör depresyon, şaşör depresyon.
İsim takıyorlar sadece.
Hı hı.
Bir şey yok yani aslında.
A-
Keder ve gam eskilerin tabiriyle. Hani Mev- Mevlana'nın bir sözü var. Tam hatırlamıyorum da şu.
Kamerayı düzgün tutuyor musun?
Hı. Yani şu an gam var yüreğimde. Neşe sen gelme, üst üste misafir olmaz tarzında bir sözü var.
İzzet Güllü bir videosunda o cümleyi tekrarlamıştı.
Heh, onun kitabında okumuştum Mevlana'nın sözü bu.
Hı.
Yani biz şöyle yapıyoruz. Şu an gam var yüreğimde ve git. Git yani ben mutluluk istiyorum, neşe istiyorum. Hayır. Bu bir duygu. Benim birkaç saat öncesinde yaşadığımda keder duygusuyla böyle yoğun. O da insani. Onu da yaşamalıyız. Sıkıntıyı da yaşamalıyız. Yani kışı kış gibi yaşayın diyor ya.
Evet.
Kışın da bir lezzeti var. Yani kar yağarken de mesela geçip bir kupa kahveyle o karı izleyebiliriz. Onun da bir lezzeti var. Ama biz şimdi kıştan yazın sıcağını beklersek orada işte sorun başlıyor.
Aynen.
Kışı da kış gibi yaşayacağız. Bu hayata kederler de dahil ama önemli olan onları büyütmemek. Yani ben şu an yaşadıysam yaşadım, anladın mı? Çok büyük bir şey değil.
Aynen.
İnsanlar neler yaşıyor. Biz panik atak yaşadık diye şey dünyanın derdini yüklenmişiz gibi.
Tabii tabii. Panik atağa göre de değil. Diyelim ki depresyon yaşadım ben gibi. E ölmüyorsun ya.
Yani.
Ölmüyorsun. Ama işte olan sana <laughs> oluyor. Çok acı yaşıyorsun.
Yorucu, evet biliyorum.
Ama o acı da şöyle bir şey. Hani böyle ayağa kalktığında öyle bir güçlü oluyorsun ki. Oo. Hani şey beton duvar gibi oluyorsun.
Yani.
<laughs> Gerçekten çok güçlü oluyorsun.
Yani.
Öyle duyguymuş. His, hiç umrun, zerre umrun olmuyor. Bana mesela bana dedim. Bana panik atak geldiğinde ben direkt o yatağı gözlüyorum. Çünkü o yatakta dört ay çıkamadım depresyondan. Anladın mı?
Hı hı.
Hiç zerre umrum değil. Ne panik atak, ne depresyon, ne his, ne duygu. Şey böyle gaddar bir insan oldum. Yani şimdi kızım tabii canı yanıyor. Allah aldım dışarı çıktım. Şimdi efil efil bak mesela iki üç saat öncesinde şeydi böyle. Yatağa girmek istiyordu. Benim moduma giriyor baktım böyle. Hadi dedim hadi. Hadi çıkalım dışarıya. Öyle arkadaşlar inşallah şu videomu çok kişi izler de bu sıkıntılara yaşayanlara böyle moral olur ya. Tek derdim sorunum o.
İnşallah.
Çünkü gerçekten aylarca, yıllarca sürebilen depresyonlar yaşayan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Panik ataklar var.
Hassas oluyor o tarz insanlar. Mesela duygular misafir, anladın mı? Bir süre sende misafir olacak ve gidecek. Ama sen onu kapıları böyle kilitlersen, gelme, git, git, git yaparsan o daha çok geliyor sana. Arsız bir misafir gibi düşün.
Aynen. Öyle arkadaşım ya. Çok kafanızı ağrıtmayalım. Keselim mi? Ekleyeceğim bir şey var mı?
Bitti zaten.
Kendine çok iyi bak arkadaşım. Hele de şu ruh sağlığın var ya. Buraya daha iyi bak. Allah'a emanet ol.
Hoşça kalın.